Hücrenin içi 10 piksel olsun ve içindeki hücrenin TD ve TH elemanlarının border olsun ama table olmasın. Neden olmasın? Çünkü buradaki table'ı çıkardık. Ders ne kadar oldu? 41. Epey ilerledik. Tamam. Table'ı çıkardığımız için dış çizgide buradan 60 olduk. Devam ediyoruz. Şimdi noktalı kenarlar. Şimdi biz buraya hep solid yazdık ki hep bahsedeceğim bahsedeceğim dedim. Bakın solid. Burada üstüne gelince bakın ne yazıyor. Edge 12, 12. versiyonu Firefox, Safari, Chrome, bilmiyorum ve Opera gibi browserlarda destekliyor. Onları da söylemiş oldum. Çoğu browser'da destekliyor. Şimdi noktalı tablo kenarları nedir? Bunun için border style özelliğini kullanıyoruz. Gelelim. Bir tane daha oluşturalım. Index-9.html. Bunu bu şekilde yapmamın sebebi siz de takip edebilirsiniz. Yani aynı yerde bir sürü şey yazınca, alt alt üst üste bir şeyler yazınca bunlar karışıyor tabi. Şuraya gelelim. Table diyelim. Normal bir tablo oluşturalım. Tamamdır. Şimdi bakın. Tablo kenarları nedir? Tablo kenarları şu çizgilerde. Bunu zaten anladık. Şimdi biz solid koyduk. Tablo kenarlarının 6 aldığım notlara bakıyorum. 3, 6, 9, 10. 10 tane çizgi özelliği var. Şimdi hepsini buradan deneyelim. Bakın. Birincisi. Şuraya geliyorum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Tablo kenarlık modelleri. Modelleri diyelim. İki tırnak eşittir diyelim. Aşağıya geldik. Birincisi dotted, ikincisi dashed, üçüncüsü solid. Sabahtan beri yapıyoruz. Düz çizgi. Diğeri double, diğeri groove, diğeri ridge, inset, outset, none. Yanlış yazdım. Ne oldu? Outset, none yani yok. Hidden. Tamam. Hidden diyerek de son bulduk. Bunları da şöyle yorum satırı yapıyorum.
Bunlar bizim tablo kenarlığı modellerimiz. Bunların hepsini aldığım nottan bakıyorum şimdi. Tablomuz burada. Bakın yorum satırı hiçbir şekilde etki etmedi. Geldik. Bakın deneyelim. Dotted. Gelelim şuraya. Bakın dotted. Hemen geldik. Bakıyoruz. Nokta nokta oldu. Şimdi dashed. Bu da kısa çizgilerle olacak. Öteki noktayı da bu kısa çizgi. Diğeri solid. Sabahtan beri yapıyoruz. Klasik düz çizgi. Geldik. Düz çizgi. Ardından double. Adı üstünde double iki tane var. Yani iki çizgi. Double dedik. İki çizgili oldu. Yaklaştıralım. İki çizgi var. Devam ettiğimiz zaman groove. Groove da arkadaşlar böyle gölgelimsi gibi bir şey bakın. Kalın. Bu verdiğimiz renge göre değişir. Devam ettiğim zaman inset. Bunların inset ve outset ikisi birbirine çok benziyor. Böyle gölgelimsi gibi biraz böyle yaygın. Bakın. Bu da aynı zaten. Ve son olarak none yok olmuyor zaten, hayır yok demek. Buna da devam ettiğim zaman son olarak hidden diyorum. Hidden de aynı şekilde böyle none gibi çizgi yok gibi bir şey. Biz buraya gelelim. Hangisine verelim? Double olsun. Double'da verdik. Evet. Tablo çizgi modellerini, kenarlık modellerini de burada göstermiş olduk. Şurada parantezinde çizgi diyelim. Eğer anlaşılmazsa anlaşılmış olsun. Sınır rengini değiştirebiliriz bu arada. Yani black değil de herhangi bir renk vererek veya RGB değeri vererek girebiliriz. Mesela şöyle hashtag diyelim. 96 D4 D4 hata vermedi. Bakın renk de çıktı zaten burada. Deneyelim, bakın kablo böyle mavimsi gibi bir renk oldu. Bilmiyorum yani, çok da renkler anlamam açıkçası. Gelelim şuradan bir renk değişikliği yapalım. RGB, RGBA gibi değerler de burada kullanabiliyorsunuz. Yani renk anlamında hiçbir sınır yok. Hemen hemen tüm renkleri renk kodlarında çalıştırabilirsiniz. Şimdi HTML'de tablo boyutları nedir? Bunun için style özelliğinin, yani CSS kodlarımızın width ve height özelliklerini kullanacağız. Şuradan gelelim. Burada farklı şeyler yazdık. Şunu şuradan bir kopyalayalım. Index 10 diyelim. Index-10.html ve ctrl-V diyelim. Tamamdır. Şuraya gelip table'ı ekleyelim.
Sen de şöyle gel. Sen git. Tamamdır. Yaklaşalım birazcık. Tamam. Daha radius silelim. Radius çok enteresan duruyor. Bütün tabloyu yapınca. Tamam. Şimdi tablo genişliğidir. Tablo genişliği için table diyoruz. TH diyoruz. TD diyoruz. Ve içine border 1 piksel solid 1 ekliyoruz. Daha sonra border collapse ve collapse collapse özelliğini veriyoruz. Border collapse ve collapse özelliğini verdik. Dış çizgimiz yok oldu. Tek çizgi oldu. Style'ımız bitti. Aşağıya geldik. Bir tablomuz var. Şimdi gelip tabloda table'ın içine style diyoruz. Neden style diyoruz? Çünkü buraya bir CSS kodu ekleyeceğiz. Buraya gelip width ve width'e de %100 dersek. Biraz önce bahsetmiştim. Aslında bayağı önce de bahsetmiştim. Bu ne işe yarıyordu arkadaşlar? Bizim browser'ımızın veya ekranımızın veya diğer deyişle cihazımızın ekranının boyutu değiştiği zaman tablomuzun boyutunun da ona uyum sağlamasını sağlamak için, yani tablomuzda herhangi bir bozulma olmasını engellemek için. Table dedik, style dedik, width dedik, %100 dedik. Yani ne oldu? Genel olarak tablomuzun genişliği %100, yani tüm sayfayı kaplayacak kadar oldu. Daha sonra TR'lerimiz var, TH'lerimiz var, TD'lerimiz var. Örnek bir sitemiz var. Bunlar klasik örnek, hiçbir özelliği yok. Bunu göstermiş olduk. Şimdi devam ediyorum. Boyut için, yani genişlik için yüzde kullanmak ekran genişliğine göre fayda sağlıyor. Buraya biz mesela büyük değil de piksel, piksel verebilirdik. Deneyelim. 500 piksel diyelim. Tabi ekrana sığmadı. Ekran 500 pikselden büyük. Gelelim 200 piksel diyelim. 200 piksel diyelim. Şunu bir sıfırlayalım mı? Sıfırladık. 200 piksel böyle oldu. Hatta az önce belki de ekrandan dolayıdır. Evet, ekran dolayıymış. 500 piksel veya gelip mesela 10 piksel deyip de çok küçük yapabiliriz. Piksel de buraya verebiliriz. Ama piksel ne? Mesela burada küçük duruyor. Çünkü bu bilgisayar ben burada mesela okuyabiliyorum şu anda. Ama bunu gidip bir telefonda verdiğin zaman telefonda okunması çok daha zor olacaktır. O yüzden yüzde vermek daha kullanışlı, daha kolay, daha doğru. Bunun için örnek yapmaya gerek var mı? Var aslında, örnek yapalım. Yapalım. Width'imizi %100 verdik. Şimdi ne diyelim? İlk sütunumuz mesela şöyle gelelim, şuraya bir H1 diyelim. İlk sütun yazamadım. İlk sütun %70 genişlikte. Burası farklı bir tablo boyutlandırma. İlk sütun 170 genişlikte olsun. Şimdi ilk sütun nasıl oluyor?
TR vererek satır yapabiliriz. TH olarak da yapabiliriz. Şimdi burada geldiğimiz zaman hani hangisine verebiliriz? Sütun. TH'ye vermek daha doğru olur. Ama bunu satır yüksekliği demek daha doğru olur. Şimdi sütun düşünüyorum da. Sütun genişliğini nasıl yapabiliriz ki? Sütun demek de yanlış yani sütun. Tamam, biz bunu o zaman şey diyelim. Satır genişliği diyelim. Pardon, tamam. Satır genişliği diyelim ve satırımızı genişletelim. Şimdi satırlarımızı mesela birinci satırımız pardon. Yo, aslında doğru ya. Tamam, ben yanlış karıştırdım. Pardon, çok özür dilerim. Düşündüm şu anda. Hücre burası. İkinci hücre burası. Biz hücreyi nasıl genişleteceğiz? Adı üstünde sağa doğru genişleteceğiz. Yani bunu şöyle yapacağız. Birinci hücremiz, pardon, tablomuz. Tamam. Birinci hücremiz şöyle olsun. İkinci hücremiz şöyle olsun. Tamam. Ya yapabiliriz yani. Ben az önce bir an düşündüm de nasıl yapacağız diye bir an bir anımsayamadım. Tamam. Şimdi bunun için geliyoruz. Border style white %100 dedik. Ardından gelip ikinci TR'mize height 200 piksel diyelim. Style height 200 piksel diyelim. Bakalım ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, 0 diyelim. Bakın. Aşağı doğru uzadı. Veya bunu gelip white yapabiliriz. Şöyle silelim. White yaptığımız zaman gözükmedi. Neden gözükmedi? Style white 200 piksel diyelim. Ben bunu buraya atmadım mı acaba? Attım. White height 400 piksel. Tam uzadı. 200 piksel uzadı. Şunu bozmuşuz. Bunu düzeltelim. Tam uzadı. Şu an doğru aşağı doğru uzuyor.
Hiçbir sıkıntı yok ama sanki bir yere atlıyorum gibime geldi ben. TR dedik. Style'a height 200 piksel dedik. Doğru. Style white %100 dedik. Bu da doğru. Ama sanki bir yere atlamışım gibime geliyor. Yani nedense öyle düşünüyorum şu an. Allah Allah. Tamam, neyse, şu an bir aldığım notlara bakıyorum. Atlamış olduğum bir yer var mı acaba diye. Hayır. Şu an aldığım notların evet hemen hemen tüm taglerden bahsetmişim. O zaman gelin bir W3Schools'ta bakalım. Tamam, bunda bir W3Schools'ta bakalım. Zaten orada da vardır. Yani kesin vardır. Çünkü A'dan Z'ye hepsini görüyorsunuz. Hepsini görüyoruz W3Schools'ta. Şimdi gelelim buradan bizim 8. dersimize. Bakın bütün indekslerimiz burada. Tablomuzu buraya atıyorum. Bütün içerikleri ders dosyalarından erişebilirsiniz. Bu görselleri herhangi bir paylaşıma gerek yok. Zaten silmiştim. Şimdi gelelim. İnternette mi sıkıntı vardı ama şu an düzelmiş gibi duruyor. Bakalım, tamam. O zaman gelelim. Favicon demiştik ve tables demiştik. HTML'de tablolar. Bu dersimizde. Bir genel bakalım. Tablo tanımları. Hemen kendi diyelim. Try it yourself diyerek baktık. Ne demiş? Border 1 pixel solid black demiş. White %100 demiş. Bakalım. Evet, görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet normal bir şekilde çalışıyor. Ve burada TH demiş. Daha kalın olmuş. TD demiş. Doğru, her şey normal. Tablo hücreleri TR ile yapılır. Tablo satırları TR ile yapılır. Bütün TR'ler bir satırdı. Tablo başlıkları TH ile yapılır. Bunlar varsayılan olarak kalın geliyordu biliyorsunuz. CSS'te bunları değiştirebiliyorduk. Renklerini değiştirebiliriz. Kalın yapabiliriz veya farklı arka plan şeyler, arka plan resimleri koyabiliriz. Bunlardan bütün taglerden bahsetmiştim. Hepsinin ne işi olduğunu bizim Excel'imizden de oradan Türkçe olarak bakabilirsiniz. Kenarlık nasıl eklenir? Kenarlıkları border'la koyuyorduk. Daha sonra border collapse kenarlıkları devre dışı bırakıyorduk. Stil tablosu background color. Bu arada bunu koymayı, bunu yapma göstermek tamam. Bunu da burada gösterelim. Bunu göstermeyi ben unutmuşum. Daha sonra yuvarlatmayı göstermiştik. Dış çizgileri yok etmeyi zaten göstermiştik. Çizgi modellerini göstermiştik. Dotted noktaydı, dashed büyük çizgili, solid, double ve group. Diğerleri zaten bilmiyorum yani bu keyfe kalmış. Böyle gölgeli gibi gözüküyor biraz. Bakın şöyle gölgeli gibi. Oradan da görebilirsiniz. Pardon, şöyle yapalım. Sıfırla. Evet. Baktığımız zaman bir tablo border'ına, border color'a bir renk vermiş. Doğru, onu da göstermiştik. Tamam. Şimdi unuttuğumuz şey neymiş? Buna bakalım. Bunu ben göstermeyi unutmuşum. Buraya gelince fark ettim. Şimdi gelmiş doctype HTML. Tamam. HTML 5'imizi açmış. HTML açmış. HTML kapattı. Kapatmış. Doğru. Head demiş. Bizim kafa kısmımızı oluşturmuş. İçinden style demiş. Tabi burada diğer kodlar yok. Neden? Çünkü burası bir web site değil. Web sitenin içinde bir IDE olduğu için Diğer sayfa başlığı gibi, title gibi şeyler yok. Style demiş, style'e başlatmış. Table TH TD. Tamam. Tablo elemanlarına border vermiş ve border collapse demiş. Doğru, çizgiler yok. Tek çizgi var. Ardından TH ve TD'ye border color vermiş. 96 D4 D4 diye özel bir renk koduyla renk vermiş. Doğru, tamam. Burada bir başlık vermiş. Tablo açıklaması vermiş. Ardından gelip burada ad, soyad, yaş gibi şeyler yazmış. Örnek bir tablo göstermiş. Metinlerin bir anlamı yok. Türkçe. Şimdi tabloya gelelim. Görünmez kenarlıklı tablo. Tamam. Bunları zaten collapse ile yaptığımızı biliyoruz. Bakın şurada. Collapse daraltma olarakmış. Türkçesi de bilmiyordum. Görünmez kenarlıkları tamam. Bakalım nasıl yapmış. Benim göstermeyi unuttuğum şey arka plana resim, renk koymak. Buraya gelip red dersek bakın kırmızı. Gray dersek, green dersek, yellow dersek. Tabi bunlar klasik düz renkler. Siz gelip bunları daha da detaylı bir şekilde renk verebilirsiniz. Bakalım şimdi diğer dersimizde neler işleyeceğiz. Onlardan kısaca bahsedelim. Dersimizde bir saate tamamlamış olalım. Bunları o zaman 3 part olarak atalım. Çünkü 20 dakikanın üstünde atmak biraz sıkıntı oluyor. Tables diyoruz. Biz ne yapmıştık? Size'ı gösterdik. Başlıklardan tablo boyutları demiştik en son galiba, öyle hatırlıyorum. HTML tablo genişliği. Tamam. Doğru, güzel. İkinci satır yüksekliğini 200 piksel yapma demiş. Bakalım. Doğru. Tamam, doğru. Her şey yolunda, bakalım. Tablo başlıkları TH. Dikey tablo başlıkları demiş. Doğru. Dikeyden bahsedeceğiz. Hizalama, sağ yazıla burada olayını zaten biliyorsunuz. Bunu tamam. Diğer dersimiz o zaman kolay. Burada da diğer derste de tablo başlıklarını 3-4 tane başlığı birleştirip bitirmeye çalışırım. 8. ders diye hatırlıyorum. 8. dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz arkadaşlar tekrar merhaba.
Son video bir ekleme yapıyorum. 8. derste bir ekleme yapıyorum. Ve 3 School'da gezinirken fark ettim. Ve ders videosuna bakarken fark ettim. Biz tablomuzun ne demiştik? Sütun, pardon, satır yüksekliğini ayarlayamamıştık. Çalışmamıştı. 200 piksel demiştik ama büyümemişti. Bakın burada tekrar bunu göstermek istedim. Çünkü izlediğimde en son ve 3 School sitesinde gezerken onu göstermemişim. O yüzden o eksik kalmış. Oraya göstermek istedim. Gelmiş. Normal collapse tamam. Hepsi doğru. Dış çizgiyi yok etmiş. Ardından şu metni falan yok edelim. Gelmiş demiş ki white'ı %100 olsun. Tamam, white %100 doğru. Ve ikinci TR'de ikinci satır height 200 piksel olsun demiş. Yani bakın burası normal kelimenin sığacağı kadar, içeriğin sığacağı kadar. Bu ikisi de normal içeriğin sığacağı kadar ama ikinci satır 200 piksel genişliğinde. Bu da ne yapmış? TR'nin içine style height 200 piksel diyerek yapmış. Biz bunu 250 300 dersek burası büyüyecektir veya gelip 150 dersek daha da küçülecektir. Bunu göstermek istedim. Son videoda eksik kalmış. O yüzden burayı tekrar bir göstermek istedim. Kapanışını da ikinci kez yapıyorum. Arkadaşlar 8. videomuzun 8. dersimizin sonuna geldik. Yorum yapmayı unutmayın. Epey yoruldum. Beğenilerinizi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike'ları unutmayın. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Elimden geldiğince derslere, eğitimlere devam edeceğim. HTML'i A'dan Z'ye bitirmeyi planlıyorum. Derslerin başında burası web tasarımın temelleri dersi olarak bahsetmiştim. Web tasarımın temelleri dersinde oldukça basit, basic bahsetmişlerdi ama biz temel olarak W3 School sitesini face aldığımız zaman A'dan Z'ye doğru gittiği için daha sonra karar verdim ki bu eğitimi elim geldiğince A'dan Z'ye olacak şekilde sonuna kadar götüreceğim. O yüzden videoların devamını bekleyin. Elimden geldiğince videoların devamını, eğitimlerinin devamını getireceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.